Milliyetçi Hareket Partisi olarak biz bugün turizmin ve tarımın başkenti Serik'imize <coughs> vizyonel olarak küçük bir katkı sunmak istedik. Amacımız öncekini ve sonrakini ve bugünü eleştirmek değil, e, tamamen ilçemizin vizyonuna katkı sunabilmek maksadımız. Şimdi bulunduğumuz yer ilçemizde Hal Kavşağı, Hal'in önündeyiz. D dört yüz karayolundan ilçemize toplamda dört ana giriş var. Bu ana girişlerden bir tanesi olan Sanayi Kavşağı'ndan ee, başlayan bir güzergah takip ederek sizlerle bazı şeyleri paylaşacağız. Şimdi turizmin ve tarımın başkenti ilçemize Alanya ve Manavgat tarafından gelen misafirlerimiz şehir merkezi yazısı gördüğü zaman, içeri girdiği anda, Hal Kavşağı'na geldiği zaman sağına soluna veya nereye gideceğini bilemeyecek bir durumda tabela yok. Biz de diyoruz ki Milliyetçi Hareket Partisi olarak yetkililere, eğer uygun görürseniz bu bizim önerimiz. Şekilde gördüğünüz gibi yön tabelalarını koyarsak yolda en azından e, seyahat eden vatandaşlarımızdan atıyorum kritik durumlar başına herhangi bir e, rahatsızlık gelebilir. O telaşla şehir merkezi yazısını gördüğü zaman ilçemize girebilir ama hastaneye bulabilecek bir levha yok şehir içinde. Kaymakamlık veya diğer birimleri bulabilecek bir levha, levha yok. Ve her şeyden önce buraya geldiği zaman şehir merkezine nasıl gideceğini e, bilemeyecek. O yüzden bize diyoruz ki bu tarz çarşı içerisinde en azından ana arterlerde bir levha çalışması yapılırsa ilçemizin vizyonuna bir şeyler katmış oluruz diyoruz. Şimdi benim şoförlüğümde hep beraber çarşıda bir tur atmak istiyoruz sizle. Belli kavşaklarda, belli yerlerde tekrar sohbetimize devam edeceğiz. Gördüğünüz gibi ana caddeden Antalya yönünde devam ediyoruz. Güzergah boyunca sizler de göreceksiniz. Bir misafirinizin geldiğini düşünün. O anda e, internette problem olduğunu, navigasyonun çalışmadığını ya da telaşlandığınız, paniklediğiniz o anda e, internetle uğraşamayacaksınız. Ama çarşıya girdiğiniz zaman sizi yönlendirecek yön tabelalarının olması bizce şehircilik anlamında vizyonu arttıracak bir olay. Şimdi biraz önce Hal bölgesinden buraya intikal ettik. D dört yüz karayolundan Gempa Kavşağı'ndan giren vatandaşlarımız, Hal tarafından gelen vatandaşlarımız buraya geldiği zaman maalesef ki nereye gideceğini bilemeyecek. Biz de diyoruz ki bu soruna çözüm Üretilmesi noktasında fikrimizi söylüyoruz. Dediğimiz gibi yön tabelaları ilçemizde daha yaşanılabilir bir hale getireceğini düşünüyoruz. Ee, bu doğrultuda yetkililerden gerekli çalışmaları yapmasını öneriyoruz. Takdir onların. Turizm merkezi Belen, Belek'ten Serik'e girişteyiz. Gördüğünüz gibi darmadağınık bir görüntü var. Bu görüntü mü, bu görüntü mü, bunun takdirini sizlere sunuyoruz. Biz diyoruz ki görsel açıdan ve vizyon açısından ilçemize bir şeyler önerdik. Ee, inşallah takdirinde gerekli yetkililer yapar.